Selamlar millet, bugün sizlerle birlikte CSGO'da saklambaç oynuyoruz. Yanımda Buğra, Deniz ve Yusuf var. T'de Yusuf var, hoş geldiniz bebekler.
Koşuyorum.
Nasıl gidiyor? Deniz bir var, sikerim seni. Sikerim seni. Deniz gel Deniz, merdivene gel Deniz, merdivene gel. Merdivene gel Deniz, ilk Deniz nerede? Şu sen misin bak. Şuraya gir abi.
Buraya gelin buraya.
Böyle burası daha güzel. Ha öyle çıkamıyoruz ha. Zıplayarak çık. Evet. Yaşar zıpladı. Aferin sana. Lan kodumun Yusuf'u. T'de ne bok diyorsun lan? Kapı açılma daha kesin bu E'ye basmadı kapıya. Dur bakayım bir tane. Açılıyor da lan. Çıksana lan it. Çık lan. Baba büyüğüne sussan diyor lan. Ver banlayın.
Abi gel gel gel.
Ver banlayın. Aa düştüm. Banlayın şunu. Çık lan dışarı. İt. Pencereye bak lan.
Gelin oğlum şu çatıya, bu gelin çatıya.
Çatıya nasıl çıktın oğlum?
Ben çözüyorum.
Süpermen misin lan sen it?
Yoksa arada bir şey.
Oğlum çıkabildin şu an lan.
Bak gel.
Eğilerek çıkabiliyorum bak. Özür dilerim bak bilmiyordu.
Abi gel.
Demesem yapamazdık kafasını sikti. Bak lan bak. Balkondaki benim lan eşek it. Bak kaçtı amına koyayım köpek. Gelsene lan buraya it. Aha. Kaçtı gelir buraya. Gel Allah sen buraya gel buraya bak bak şuradayım bak gel. Lan abi kapıyı açsana. Uğraşamam diyor. <laughs> Gel lan eve. Şş, eve gel lan it. Oğlum. Şş. Bak evdeyim bak gravity basacağım. Bak tam evin önüne gel. Buzdolabı yeri var ya, mutfağa gel bak mutfağa gel. Bassın böyle. Gelsene oğlum. Bak kapat lan kapat. Yanlış aç. Özürlü öldü. <laughs> Deniz nasıl başardın? Lan gel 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 mutfağa gel. Bak aile yerine gel bak böyle bıçak atıyorum gel. Aa, özürle bak bak buradayım bak içerideyim, ne yapıyorsun lan? Tipini sikeyim. Gözünü sikeyim salağa. Ne bok yiyeceksin ananı sikeyim. Aa bu yaptım. Aa kapat kapat abi dur. Aa. Aa sikimi açarsın. <laughs> Gerizekalı. Gitten git onu bul. Aferin sana adam oluyor. Bok yiyeceğinden beni bekliyorsun kafasını sikeyim. Öbürü çatıda bak. Öbürü çatıda. Yemin ediyorum aşağıda şu an ses geldi bak. Burak neredesin?
Buradayım.
Çıksana lan. Git de geleyim oraya. Nerede şu an?
Nerede it? Ananı arkamda. Kaç kaç. Kaç lan kaç. Aa, fake atacağım bak şimdi, iyi bak. Kodumun salonu. Lan sikeyim kaç. <laughs> 7 fake de canım gitti. Aha. Çıksana lan it. Abi fake. <laughs> Geri zekalı. Başını buluyorsun bak şu an, başını buluyorsun. Burası yok mu? Ne? Aa, gel çıksana. Sen girilmiyor mu? Girilmiyor mu canım? Yok yanlış yer. Aha burası. Buradan da buraya gidelim. Aha. Lan merdivenin altına gel lan it. Merdivenin altına gel. Bak gravity basacağım. Nasıl basacağım? Baba evin içindeyim lan. İt. Gelebiliyor musun? Ha tipini siktim bak üstünde şu an. Ne bok yiyorsun lan üstünde? Siktir git. Kanka şaka yaptım. Ağzını sikeyim senin. <laughs> Aferin lan sana. Deniz miş bassana kardeşim benim. Sabahtan beri konuşuyorum. Sesim sikildi amına koyayım. RR çek bakayım Miriman, İmam, Buğra. RR çeker misin bebeğim? Oyun başlıyor. Deniz ebe. Deniz kapıyı aç bakayım. İt Deniz. Aa dur, Deniz'i fake atabilirim aslında. Hop çık abi şuraya. Çıkamadım. Dur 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 şuraya çık. Hop şuraya geç. Bak, özellik gravity basıyor. Buraya gidilmiyor değil mi? Aa gidiliyor lan. Abi başını sik. Şu an sıçtın sen Deniz, sıçtın. İlk beni bul, sana bütün skinlerimi atacağım, tamam mı kanka? İlk beni bul. Üzülüm bir de aşağı düş. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi siktiniz. <laughs> Kaç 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 ya yedik. Aşağı. Onu vur, onu vur Deniz, onu vur Deniz, onu vur Deniz. Bak, içeride yemin ederim bak burada kanka gel Deniz. Yemin ederim bak onu vur kanka. Aa bak burada yemin ederim. Deniz Allah'ını öldürme Deniz. Ya Deniz siktiğimiz salak. <laughs> Abi çok güzeldi ama var ya. Bu soktuğumuz salak bizi mahvolurdu. Kim ona gidip vurdu? Özürlü çıkamıyordu bak. Bekle gelsin oraya iyice. Tamam. Yusuf geç yine T'ye. <laughs> Çok kısa sürdü. Yakup mu geldi? Yakup yok ki oğlum.
Benim belam Hemen bir yer biliyorum. Koşun bak.
Bir şey olmaz, sen ebe olacaksın artist.
Bir imam öldür lan, imam öldür.
Bir şey olmaz ya, iman istemiyorum, o çocuğu istemiyorum.
Gelin gelin gelin.
Bana ne? Çatıya çıkarsana ben Deniz, çatıya çıkarsana.
Gel.
Ya Deniz bisiklet sürek ya, bana ne?
Gelin ikiniz.
Bak Deniz sana bir yer göstereyim, gel Deniz gel. Neresiydi?
Gel gel gel. Oğlum gelin bir, ben biliyorum.
Ha, orayı da biliyorum.
Gel.
Özür dilerim, nerede?
Nerede?
Nereden girdin oğlum? Üst kata mı çıktın? Göster bakayım.
Yukarı gelin, en yukarı katı.
Biliyorum, şuraya geçecek bak, kesin şurada kesin. Ağzını sikeyim. Şurada mı? Yo. Neredesin lan?
Gelin.
Çatıya mı gidiyor burada? Daha yeni açıyorum. Neyi açıyorsun abicim? Kafanı sikeyim. Ha buradan da içeri gidiyordu.
Gelin şuraya gidiyor.
Biliyorum biliyorum. Buraların hepsini biliyorum ki.
İmam görünmüyor. Ha.
Başını koy, ben ağaca çıkacağım. Dur, ağaca çıkıyordur bu. Çık lan, çıkmak istiyorum. Çıkarsana. Hop. Yok, özür dilerim, çıkamıyorum ben. Abi çıkamıyorum. Şaka gibi. Ha çıktım.
Oğlum şeye gitsin.
Malın biri Discord'a geldi. Şok şok şok. Oyundan çıkan geri
Hayır lan İngilizce
Dışarı çıktı.
zekalı
Al işte.
kaçtı. Velet ağlıyordu. İmamı sonra T'ye attık.
Ulan imam.
İmam. Kelle başı.
Adı neydi lan imamın gerçekten?
Buğra Aras. Buğra Buğra. Deniz beni takip etsene kanka. Şifre gel bak, ağzına sıçarım senin. Dur dur bir dur. Tipine bakacağım dur. Tipini sikeyim senin. Siktir git. Gel yanıma gel. Gel. Gel gel Deniz. Shift gel buradan sonra.
Alttan
Shift gel buradan sonra. Bokumu gör. Shift gel, özür dilerim. Shift gel.
mal anladı.
Özür dilerim, shift gel. Soktuğumun özürlüsü çıkamıyor ki. Bak ona fake atacak, iyi bak, mala bak mal. Ne yapıyorsun lan orada it? Şşt. Çıksana lan dışarı. Bak malın biri geri geldi şu an Discord'da. Kim o? Deniz yarra yedin değil mi? Şşt. Girdi mi Deniz? <laughs> Çıksana lan dışarı. Koş it. Üste bak lan. O oraya gitti mi bak. Kuş oraya gitti bak, o zıplıyor. Zıpla ileriden, zıpla zıpla zıpla. Zıpla be. Zıpla lan be. Zıplasan ananı ölüyorum.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam, oda baskı ama. Video baskını yiyorduk. Çık lan videomuza. Yemek yiyen Yakup oyuna geri döndü ama biz oyundaydık. Lan velet ananı direkt çıktı amına koyayım. Selam bebek. Ne haber lan artist? Gelsene oğlum. Gelsene lan.
Yakup zaten çalıların içinde değil. Ne Yakup lan Falcon?
Ananı satayım. <laughs> Ya senin ağzına sıçayım çocuk.
Yakup yaparsa ben
Oğlum ben Samet abiden ders aldım.
Tamam, son kez ben yapalım hadi. Abi gözüm sikildi dur. Iy.
Samet abiden ders aldım.
Oldum Samet abi.
Bak abi şarkı güzel de amına kodum salak şarkıyı söyleyemiyor. Çık lan, çıkın lan dışarı. Aa kapıyı açmadım. Ver ben ebeyim de. Ne yapsam? Ver gelin ya salın. Bak birine eve girdi kafasını sikeyim. Kim eve girdi lan? Çıksana lan. Kim yapmış? Kodumu Joker'e yapmış. Lan bize sikiyormuş bir. Giriliyor mu? Başka bir gidişi neredeydi? Şurası mı? Yok. Bunun gelişi yok zaten. Aç lan kapıyı. Oğlum kapı ne kadar yavaş açılıyor. Oha lag girdi. Dur düzel. Ah düzeldi kesin. Bir kişi daha girdi şu an Discord'a. Hangi kodum sabah girdi?
Yakup dedi.
Yakup Bey hoş geldiniz. Aha. Dur bir ses geldi.
Hı.
Ses duydum. Yakup videoyu bastı. Clickbait. Clickbait.
Videoda mısınız lan?
Clickbait. Aynen şu an. Videodayız. Ben ebeyim.
Yani
As bebeğim. Beyler info info please. Ha bak buraya gidiyormuş ben biliyorum.
Buğra Bey kim?
Bura bizim arkadaş ya.
Hı.
Ha bak özürlüğün birini gördüm orada lan, ne yapıyorsun özürlü. Ha atlayamadım. Sıçtım sana. Sıçtım ağzına. Ne yapacaksın lan it? Beni mi trollüyorsun? Hayırdır lan sen? Şşş, hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum bak arkandayım direkt zaten. Artistik yapma. Mal ettin şu an kendini. Değil mi?
Ve videonun başlığında Yakup Buzu'ya bak.
Abi fake attı push.
Ya sesler geliyor. Bir kadar.
Bu push'tu var ya ben öldürürüm bak. İmam gel sana bir yere göstereceğim kanka. İmam gel şunun yerini göstersene.
Lan bu imam bizim şeyden mi? Şeyden serverdan mı?
Ha, kolay mı lan öyle atmak? Gel lan bıçak atacağım. Bu çocuk beni mal etti amına koyayım ha. Geber lan. Lan mal Deniz nerede, info versene. Info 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 info.
Verme bak.
Niye o yaptın?
Ne hadi imam ne olur aman Buğra ne olur bebeğim. Ok, aa bak.
Evin içinde bir yer, kırmızı bir yerde. Dışarı çıkamıyorum ki.
Ha kırmızı bir yerden şurada o zaman. Kapı yamuk açılıyor sikeceğim. Kapının kalınlığına bak amına koyayım. Hırsız gelse geri döner. Soktuğumun denizi ne yapıyorsun orada? Aç kapıyı sikerim seni.
Bence yakalayın. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Bak geri zekalı.
Yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Ne haber lan kafanı siktiğimin salağı. Yüzünü sikeyim böyle beddua ederim sana.
Suratını sikeyim senin.
Siktir git. Amına koy. Aa kaçtım. Sikerim bak seni.
Öldü ki.
Aa lan o 100 canım kalmış.
Ha?
100 canım kalmış lan.
Vurmadın ki. Hiç vurmadın ki. O da.
Benim 100 canım kalmış.
Deniz alırsın.
Kodumun özürlüsü. Neyse gençler, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.